Yiğit Kılıç'ı tanımam. Emri Murat Bodur'dan aldım. İşin başında o var.
Fevzi, sen şu an yalan söylüyorsun. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Yani bana karakolda baskı yaptılar. Zorla Yiğit Kılıç'ın adını vereceksin dediler.
Sayın savcım, Murat Bodur adında biri geldi. Bu soruşturma hakkında bir itirafta bulunacakmış.
Gir. Efendim? Bu kadar basit mi? Böyle elini kolunu sallayarak gidecek mi?
Bak ne yapalım? Tutuklamaya sevk etsen hakim bırakacak. Elinde delil var mı? Yok.
Tanığım vardı, tanığım. Ama tehditle içeri sızıp ifade değiştirttiler.
Adamları içeri almak kolay olmayacak Emir. Daha bir sürü böyle hadise yaşayacağız. Sakin ol. Mantıklı davranmaya çalış. Bak Yiğit'in nasıl bir çetenin içinde olduğunu görüyorsun. Yani başından beri söylemek istediğim de buydu. İşimiz kolay olmayacak demek istediğim de buydu zaten.
Bugüne kadar böyle gelmiş olabilir ama bundan sonra böyle gitmeyecek. Ben Yiğit'in de o çetenin geri kalanının da hepsinin hak ettiği cezayı almasını sağlayacağım. İzninizle. Hakkı Bey.
Gel Yiğit gel. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Her şey için.
Estağfurullah. Bunlar çok önemli değil de başka dertlerimiz var Yiğit.
Kimin sızıntı yaptığını düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Ama ilk işim bulmak olacak.
Ben sana bir ipucu vereyim. Senin şu adam, Selim. Neden onu sorguya almadılar? Hiç düşündün mü?
Yok Hakkı Bey, Selim değil. Yani siz de biliyorsunuz herkesin bir hata şansı vardır. Selim bunu kullandı, o yüzden bir daha asla böyle bir şey yapmaz.
Göreceğiz. Eğer bu ikinci hatasıysa üçüncüye fırsat kalmaz. Gözün kulağın dört aç diye söylüyorum.
Siz içinizi ferah tutun. Eğer böyle bir şey varsa ben cezasını kendi ellerimle veririm.
Tamam. Ben abiyle temasa geçtim. Olanları duymuş. Azıcık öfkelenmiş.
Toparlamak için elimden geleni yapacağım Hakkı Bey.
Tamam da sen şimdi biraz uzak duracaksın.
Hakkı Bey, uzak duramam.
Bak Yiğit, abinin emirlerini sorgulama.
Ufak bir işim var. Onu hallettikten sonra o zaman sizin dediğiniz gibi olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.